Selamlar gençler, ben Aksel ve bugün Legend Roleplay'deyiz. Yanımızda Legend Roleplay'in sahibi de var. Hoş geldin kanka.
Hoş bulduk Taha'cığım, sen de hoş.
Hoş buldum ben de. Şimdi Legend'ı açmışsın ya açmamışsınız daha, hazırlanıyorsunuz diyelim.
Aynen öyle.
Konseptinden bir bahsedin, izleyicilerimiz öğrensin.
Medium Global İstanbul'da geçiyor. Rollerimiz elimizden geldiği kadarıyla hard tutmaya çalışıyoruz.
Evet.
Bu arkadaki araçlardan bahsedeyim sana ufaktan. Araçlardan dedim daha doğrusu. Araçtan bahsedeyim. Bir adet Range Rover'ımız var. Bu araç Donate'den gelen izleyicilere vereceğiz. Burada da çekilişlerimiz var. 3 kişiye 5 milyon IC para, 3 kişiye 3 günlük VIP 3, 5 kişiye de 30 lira market bakiyesi veriyoruz.
Anladım. Gayet güzel gençler. Bu çekilişlere katılmak için videonun açıklama kısmındaki Discord linkinden çekiliş odası olur. Ya benim ismimle olur ya da normal bir çekiliş odası olur arkadaşlar.
Aynen.
O şekilde katılabilirsiniz sizler de bu çekilişlere. O zaman göstermek istediğiniz şeylerle F panellerle başlayalım mı?
Artı olarak da şöyle bir şey ekleyeyim. Admin alımlarımız, yönetim alımlarımız, illegal ve legal ekipleri de sunucumuza bekliyoruz.
Mal varlık var mı peki? Onun da bilgisini alalım.
Mal varlık evet var. %30 olarak mal varlık veriyoruz. Yalnız silah verilmiyor. Silahın değeri kadar para veriyoruz.
Silahı IC rollerle alacaklar o zaman.
Aynen öyle.
Gençler duydunuz, bence güzel bir mantık olmuş. O zaman başlayayım.
F panellerden başla sen kısaca.
Tabii. F1 paneline bastığımız zaman karakter bilgilerimiz, finansal bilgilerimiz ve lisans bilgilerimiz mevcut. Ayarlara girdiğimiz zaman grafik ayarları ve crosshair seçme arayüzü var. Bazı sunucularda daha farklı bir crosshair oluyordu. Ben güzel güzel olmuş. Yardım paneli kısmında bu şekilde rapor atabileceğiniz bir panelimiz mevcut. F4 boş, F5 kemer olabilir. F7 vesaire derken.
F9'da da yine bir crosshair panelimiz var. Oradan daha çeşitli bir şekilde F1'deki panelden ayrıca.
Evet, güzel burası da efendim. F10'da da OC Market yetkili arayüzü, araç kütüphanesi ve grafik ayarları da mevcutmuş. F11'e baktığımız zaman da patlar babacım.
Sunucumuza özel olarak yaptırdığımız bir F11 var.
Mükemmel. Bayağı güzel olmuş ya. Ben kendi serverımdaki F11'den daha çok beğendim. Öyle söyleyeyim size.
<laughs> Sağ olasın.
<laughs> Tamam, yavaştan sistemlerimize geçiyor muyuz?
Geçelim. Ben seni çektim. Burada bir elma toplama mesleğimiz var. Buraya slash elma topla yazar mısın?
Evet gençler, slash elma topla yazdıktan sonra gördüğünüz gibi bir animasyona girdik ve bir adet elmayı aldık. Hatta bir tane daha toplayalım vaktimiz varken. Siz de çekin olsana böyle.
Çekeyim ben seni. Burada slash elma işle yazman lazım.
Bunu da yazdık efendim. Şu anda da bir tane elmamız eksildi. Hemen satmaya uçalım arkadaşlar.
Ben yan tarafta, o da sağ tarafta.
Geliyorum hemen.
Yani yakın olsun diye. Da çekeyim ben seni direkt.
Ufak bir bug'dayım ya, geldik tamam. Meyve suyu olmuş ha.
Buraya meyve suyu sat.
Elmayı meyve suyu yaptık efendim. Daha sonrasında da meyve suyunu da satıyoruz. Gördüğünüz gibi. 400 TL kazandık. Tanesinden 200 TL alarak sizler de bu mesleği yapabilirsiniz.
Evet. Yani tabii daha fiyatlar ayarlanmadı. Sunucu açılmaya yakın bütün paralar verdi, yani mesleklerin verdiği paralar düzenlenecek. Şimdi burada NPC'ye sağ tıklamanı rica edeceğim senden.
Evet, şu anda aracımız geldi. Şimdi girdik buraya.
Oradan marker'a girip arabayı toplayacaksın.
Evet. Bunu görmüştüm daha öncesinde de, güzel bir meslek, tavsiye ederim açıkçası. Böyle lastiklerimizi taktık. Daha sonrasında kaporta, cart curt takıyoruz. Hepsini göstermemize gerek var.
En son kısmı gösterirsek daha iyi olur. Yani buraları keseriz.
O zaman hemen bir en son kısmı açalım. Evet gençler, şunların hepsine işte bu tek tek taktık. Biz daha sonrasında buraya girmemizi söyledi tekrardan aynı şekilde. Tekrar girdik. Kargoya ver ve teslim et yazıları geldi hocam bize.
Evet. Oradaki fiyatlar ayarlanacak. Onlar şu an geçici olarak kondu diyebiliriz. Oradaki kargoya ver kısmına tıklarsanız siz herhangi bir işlem yapmadan araba kendi kendiliğine gidecek ve para alacaksınız.
Teslim et kısmına basarsak
Teslim ete basarsanız sizin bu az önceki yaptığınız arabayı tırın arkasına koyup hemen çok yakında olan bir mesafeye götürüp paranın iki katını alabiliyorlar.
onu 20 yapabiliyorlar yani.
Bayağı aynen. Bayağı karlı bir meslek.
Bu şekilde gençler. Biz şu an yapmamı istediğiniz bir şey var mı yoksa direkt sisteme geçelim mi?
Geçelim direkt. Ta buradan içeri girmeni isteyeceğim yemin için.
Tabii. PD'ye girdik babacığım.
Şimdi bu kısımda polis çağır diye bir komutumuz var. Polis çağırdığında şu an ben PD Faction'da olduğum için bana bir bildirim geldi.
Yazdık.
LSPD binasında birisi polis çağırma talebinde bulundu diye chatbox'ımız düştü. Şimdi aynı yere gelirsen seni bir PD lideri olarak atayım ben.
Evet. Tamam.
Slash bodycam yazmanı rica edeceğim. Bodycam 4 yaz mesela.
Yazdım.
Şu an beni izliyor olman lazım.
Şu an savaş cebeci izliyoruz.
Gördüğün gibi şu an merdivenden çıkıyorum mesela. Oradaki tuşlardan da ekranı büyütüp küçültüp veyahut kapatabiliyorsunuz.
Evet. Vay. Kırmızıyla da kapattık hocam. Evet.
Bunu da sadece faction liderleri yapıyor.
Güzel.
Oyuncuların bilgisine olsun. Şimdi burada bir sosisli mesleğimiz var. Buraya gelip sol tıklar mısın tezgaha?
Evet yaptım. Şimdi haşhaşlı ekmek dedi. Onu kabul ettik. Şu an bilgi ekranı geldi. Şöyle ufaktan sisli kısmına geldik ama bilgi ekranı geldi arkadaşlar. Got atmayın bana. Göremiyorum. <clears throat> Acılı sosis demiş. Acılı sosis geldi. Bardak koy bardak. İçecekte Coca-Cola. Kolanın tersi al uçmuş. Gençler yaptıktan sonra ücretimizi verdi ve siparişi başarıyla tamamladığımızı söyledi efendim. Bunu hızlı hızlı yaparsanız güzel şeyler ortaya çıkart.
Paralar kazanabilirsin.
Aynen güzel paralar ortaya çıkartabilirsiniz.
Şimdi burada ATM'ye sağ tıklamanı istiyorum.
Evet.
Şu an PD Faction'da sen de varsın. Sana da bildirim düşmüştür büyük ihtimal.
Evet, dikkatli olun. Kişiler silahlı olabilir gibisinden bir olayımız var, düştü. Şu an soymaya devam ediyor arkadaşlar ATM. Evet, şimdi ATM'yi soymak ister misin? Vazgeçme şansınız var hala.
Buradan evet.
<laughs> Soy diyelim.
Ama PD'ye bildirim gitti. Yani onu da göz önünde bulunduracaklar vazgeçmeden önce.
Ha. Sonra bunları pat put aldık. 10K varmış bizim kasada. Mesela
O da random olarak veriyor.
gidip kasa soyacak şey pardon. Elma mesleği yapacağınız yere gelip de bunu yapabilirsiniz.
Şimdi ta bura belediyenin içi, belediyenin interiöre girdiğinizde burada bir NPC var. Buraya E basılı tutar mısın?
E basılı tuttuk. Parti ismini gir diyor.
Burada 500 milyon TL karşılığında kendi partinizi kurabiliyorsunuz. Ben sana hemen bir 500 milyon para vereyim. Oraya da vaatlerini girmen lazım.
Her eve özel jacuzzi.
İnşa edilecektir nokta. Tamam. Nasıl görüyoruz peki partileri şimdi?
Slash oy kullan yapman lazım.
Oy kullan yaptık.
Başına bir panel gelmesi lazım.
Evet, şu an panelimiz geldi arkadaşlar. 31 Çekenler Derneği adlı parti biz oluşturduk.
Logları yönetim log Discord'umuza tutuluyor. Kimin kime oy verdi ya da kimin kaç tane oy aldı bize düşüyor yani. Hemen PD'nin çaprazındaki binada vergi sistemimiz var. Burada NPC'ye E'ye basar mısın?
Bastık, araç vergi arayüzü geldi. Aracımız olsaydı görecektik. Tıklıyorsunuz, ödenecek bir tane bilmem ne yazıp borcu ödüyorsunuz.
Aynen, vergileri oradan hallediyorsunuz. Şimdi Taha, burada araç muayene sistemimiz var. Bu marker'ın yeri değişecek. Buraya gelip slash muayene yazar mısın?
Kontrol yapılıyormuş 2-3 saniye. Analiz ekranınızı yüklenecek dedi.
Gökhan oradan gel.
Hop. Muayene kontrol imzaladı. İmza Serdar Kesik imzasını attıysa artık bu araba muayene olmuştur hocam.
PD'ler muayene kontrol yazarak arabanın kaç gün muayene kaldığını öğrenebiliyor. 7 gün süresi var. 7 gün sonra muayenesi yoksa PD'ler ceza yazabiliyor. Bir de CG'nin üstündeyken motora yat komutunu kullanır mısın?
Evet, iç içe girdik ama güzel.
2 kişi yatmaz. Tercihim tek kişi.
<laughs> Ve daha hard RP için bu daha sağlıklı olur efendim.
Şimdi Taha, ben seni emlakçı faction'ına ekledim.
Tamam.
Slash emlak panel yazar mısın?
Yazdık. Mülk ismi, ID'si falan.
Emlak panel yazdığında oraya kendine göre bir doldur hemen kısaca.
Oluştur dedik arkadaşlar. 83.000 TL vererek <clears throat> oluşturdunuz.
Şimdi şöyle bir muhabbet var. Ben bu interiöre geldiğimde ben bunu normalde F basarak mesela adminler açtığında F basarak satın alabiliyordum. Ben bunun üstüne geldiğimde sana da gelir. Bu mülk emlakçı tarafından satılıyor. Almak için slash ev al yaz.
Aa evet evet, şimdi gördüm. Aa, param git geldi. Güzel.
Mesela biri slash ev al yazdı. Sana direkt para geldi.
Evet, ben oyunda olmadığım süreçte de bu para bana geldiğini biliyoruz zaten. Evet, güzel olmuş arkadaşlar. Bu sisteme bayıldım şahsi olarak, güzelmiş.
Daha son kez sana kısaca bahsedeyim.
<clears throat>
Admin alımlarımız EM, legal, illegal ekiplerimizi sunucumuza bekliyoruz.
Evet, güzel.
Demek istediklerimiz bu kadar. Sunucumuz beta aşamasındadır. Kısa bir sürede de sunucumuzu açmayı planlıyoruz.
Daha da yapıştıracağız güzel sistemleri diyoruz.
Evet.
Güzel abi, bakalım iddialısınız. Güzel gençler, sunucuya katılmak için Discord ve IP adresi videonun açıklama kısmında mevcut. Sizler de sunucuyu beğendiyseniz şans vermenizi istiyorum. Çünkü ben bile beğendim. Bir ara girip oynayabilirim arkadaşlar. Her neyse, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet.